Merhabalar, bugün sizler için inanın hiçbir internet sayfasında, hiçbir kanalda bulamayacağınız harika bir e, tam buğday unundan yapılmış baget ekmeği tarifim var. Ve üstelik ben bu baget ekmeklerini ekşi maya ile hazırladım. Almanya'da yaşayanların muhakkak bildiği, e, Almanya'daki fırınlarda çok satılan ve çok sevilen bu baget ekmeklerinin e, reçetesini ben sizler için hazırladım, videoladım ve paylaşıyorum. Yapmamız gereken en önemli ve ilk noktamız ekşi mayamızı aktifleştirmek. Ekşi mayayı aktifleştirmek için elimizde olan ana mayadan verdiğim ölçülerde mayayı un ve su ile karıştırıp mutfağımızın bir köşesinde aktifleşmesi için bekletiyoruz. Bu esnada mayamız hazır olurken biz de tohumlarımızı ve yulaf ezmemizi yüz mililitre su ile güzelce harmanlayıp karıştırıp üzerine streç folyo ile örtüp onu da mayamızın yanında bekletiyoruz. Benim mayam altı saat içerisinde hazır oldu. Sizinki farklı zaman aralıklarında da e, olabilir. E, her evin ısısı farklı olduğu için e, evlerin ısısıyla mayanın aktifleşme süresi paralel doğrultuda e, gitmektedir. O yüzden mayanızın ne zaman hazır olduğuna siz karar vereceksiniz. Benim mayam dediğim gibi altı saat içerisinde hazırdı. Şimdi ekmeklerimizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce e, un karışımımızı, süzme yoğurdumuzu, Almanya'da e, kvark diye geçiyor. Onu da ekliyoruz. Ardından e, su ile karıştırdığımız tohum ve yulaf ezmesi karışımımızı ekliyoruz. Daha sonra e, pekmezimizi ekliyoruz. Ben dut pekmezi kullandım ama siz herhangi bir pekmezi de kullanabilirsiniz. Ve hatta e, eğer elinizde varsa arpa maltı bu karışıma çok e, yakışır. Almancası Backmalz. E, elinizde varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, ve ekşi mayamı ekliyorum gördüğünüz gibi. Ekşi mayamı ekledim. Ee, ekledikten sonra kavanozumun dibinde de biraz ekşi maya kaldı. Ben onu da kullanmak istiyorum ziyan olmasın diye. O yüzden kavanozdan, e, kavanozun içine bir miktar kullanacağım sudan koydum. Şöyle bir tahta kaşıkla bir iki tur karıştırdım. Mayayı kavanozun altın, e, içinden güzelce suyla karıştırıp o suyu e, ekmeği, ekmekçiklerin yapımında e, kullanıyorum. E, şimdi e, suyu eklerken e, en önemli nokta suyu bir anda değil, yavaş yavaş un ile yedirmek. E, o yüzden biraz su verdikten sonra bir iki tur bir yoğurun. Bir bakın hamurunuzun e, kıvamı nasıl. Daha sonra suyunuzu yavaş yavaş tekrar ilave edersiniz. Ben şimdi biraz e, su koydum ve yoğurmaya başladım. Bakıyorum ki hamurum biraz e, sert. Biraz daha su ekledim ve tekrar yoğurdum. Yoğurma işlemi makineyle yapacaksanız bir beş dakikanızı alacaktır. Ama elle yoğuracaksanız bir yedi dakikayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Hamur çok sert bir hamur olmayacak, biraz sulu. Bu sizi yanıltmasın ama biraz daha un koyayım falan demeyin. Eğer suyunuzu dikkatli koyarsanız su da un da birbirlerine tamamen uygunlar. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Evet, görüyorsunuz yine biraz daha su koydum. Şimdi karıştırıyorum. Artık suyum bitti. Sonlara geldim. İyice e, yoğurma kabının içindeki unları hamura yediriyorum. O yüzden e, hamur e, yoğurma makinesinin seviyesini biraz arttırdım gördüğünüz gibi ki kenarlardaki kalan unları da alsın. E, bir dakika daha yüksek seviyede yoğurduktan sonra hamurum hazır olacak. E, hamurumu şimdi ben e, yoğurma işlemi bittikten sonra bu ilk tur daha tuzu e, farkındaysanız eklemedik. E, şimdi üze, makinemi kapatacağım güzelce. Hamurumun üzerine de e, streç folyo ile kapatıp kırk beş dakika bir saat boyunca bu şekilde e, bekleteceğim. Bu bekleme işleminin sebebi mayanın bir kendine gelmesi, biraz aktifleşmesini sağlamak. Şimdi bir saat geçti. Ben tuzumu ekliyorum. Eğer elinizde varsa deniz tuzu da kullanabilirsiniz. Ben normal tuz kullandım. Şöyle bir iki tur yoğurarak tuzu hamura yediriyorum. Gördüğünüz gibi. Hamur sizi inanın ki yanıltmasın. Biraz cıvık gibi görünüyor ama katlamalarla, bekleme süresiyle hamur şahane bir hamur haline gelecek. Buna garanti veriyorum. Şimdi hamurumu yoğurduktan sonra ayrı bir yerde de bir kabın içerisine bir iki kaşık zeytinyağıyla kabımı güzelce bir yağladım. Şimdi hamurumu oraya alacağım ve bir buçuk saat mutfakta mayalanması için bekleteceğim. Bir buçuk saat hiçbir şekilde dokunmayacağım. Bir buçuk saat sonunda gördüğünüz gibi ilk katlamamı yapacağım. İlk katlama aslında katlamalar normal hamurdaki gibi katlama olmuyor. Çünkü buğday unu, tam buğday unu olduğu için parçalanan bir hamur. Şöyle aşağıdan yukarıya çekiştirdim de diyebiliriz aslında. E, Katlamaları yapmamın sebebi bu hamurda e, ekmeğimin dokusunun biraz e, delikli olmasını e, sağlamak. Şimdi e, iki katlama yapacağım. İlki yaptım. Şimdi üzerini kapatacağım. Yine bir buçuk saat bekleteceğim. Bir buçuk saat sonunda ikinci katlamamı yapacağım. Evet, ilk katlamam bitti. Şimdi kapatıyorum. İkinci katlama için bir buçuk saat bekliyorum. Bir buçuk saat sonunda görüyorsunuz hamur ne kadar değişmiş. Daha toplanmış, daha sertleşmiş. Şimdi ikinci katlamayı da yaptım gördüğünüz gibi. Tekrar üzerini kapattım ve üç saat oda ısısında mutfağımda beklettim. İsterseniz bir üç saat, üç dört saat daha bekleyip aynı gün içerisinde de ekmekleri yapabilirsiniz. Ama benim zamanım olmadığı için ben direkt buzdolabına kaldıracağım e, ekmeğimi. Bir sonraki gün e, ekmekçiklerin devamını yapacağım. Buzdolabında e, hamurum on altı saat kadar kalacak.
Evet, on altı saat sonunda hamurumu bol unlu bir tezgaha aldım ve bezelere bölmeye başladım. Eğer elinizde tartı aleti varsa bezelerinizi tartarak da eşit biçimde bölebilirsiniz. Açıkçası benim tartı aletim var ama ben üşendim tartı aletini çıkarmaya. O yüzden göz kararı böldüm. Ee, size tavsiyem bir elma büyüklüğünde, küçük bir portakal büyüklüğünde bezelerinizi ayırmanız. Ee, buradaki en önemli nokta da bezeleri ayırırken hamuru çok ezmemek, ee, bezeyi yaparken hamuru çok e, avucumuzun içerisinde sıkmamak. Şöyle avucunuzun içerisinde çok e, sıkıştırmadan yuvarlayıp yine unu tezgaha bırakabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Hamur ne kadar güzel mayalanmış, böyle delikli delikli yumuşacık puf puf bir e, dokusu var. Buradan görebiliyorsunuz. Evet, son e, bezemi de hazırlıyorum. Daha sonra üzerlerini örtüp otuz dakika tezgah mayalanmasına bırakacağım hamurlarımı. otuz dakika sonunda e, son şekillerini vereceğim. Ben e, fırın, fırında taş kullandım. Pişirme taşı kullanacağım. O yüzden e, eğer siz tepsiyle beraber pişirecekseniz tepsinize bir pişirme kağıdı, üzerine de biraz un koyup bu gördüğünüz işlemleri e, o şekilde yapabilirsiniz. Yani hamurunuz hazır oldu mu direkt tepsiye yerleştirebilirsiniz. Ben taşta pişireceğim için bir mutfak bezini bolca unladım ve hamurlarımın şeklini verdikten sonra orada son mayalanmayı gerçekleştireceğim. Şimdi şekil verirken gördüğünüz gibi merdane kullanıyorum. Gerçi çekerken videoyu tam e, güzel de çekememişim. Özür diliyorum bu konuda. E, hafif üçgen biçiminde açıyoruz. Üst tarafı biraz dar, alt tarafı daha geniş ve bildiğiniz sarma sarar gibi, katmer poğaça sarar gibi aşağıdan yukarıya sarıyoruz e, hamurlarımızı. Çok ezmeyelim hamurları. Şöyle hafif, zaten elle bile yapabilirsiniz. İnanın çok güzel bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi. Hatta bu evrede isterseniz e, kullandığınız tohumlardan üzerine, üzerine de serpiştirebilirsiniz. O şekilde de şahane oluyor. Ben kullanmadım ama arzu eden olursa bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi hamurlarım hazır. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Üzerlerine ben birazcık un gezdireceğim. Ama istiyorsanız dediğim gibi siz kullanılan tohumlardan da serpiştirebilirsiniz. Şimdi üzerini kapatıp bir bir buçuk saat tekrar mayalanmaya bırakıyorum hamurlarımı. Bir buçuk saat sonunda e, hamurlarımı e, fırına vereceğim. E, küreğimi aldım. Üzerlerini jilet yardımıyla çizdim.
Bir saat önceden ısıtılmış, iki yüz kırk derecede ısıtılmış fırınıma veriyorum hamurlarımı. Eğer tepside pişirecekseniz dediğim gibi yarım saat önceden ısıtmanız kafidir. Buradaki en büyük nokta, gördüğünüz gibi fırının altında içinde küçük başka bir tepsi daha var. Oraya sıcak su veriyorum. Bu da buhar yapmasını sağlıyor. Bu tür ekmekleri yüksek buharda pişirmeniz daha güzel. İlk yirmi dakikası iki yüz kırk derecede, daha sonra kapağı açıyorum. Fırın tepsisini, alttaki fırın tepsisini çıkarıyorum. Fırınımın derecesini iki yüz yirmiye indiriyorum. on beş yirmi dakika iki yüz yirmi derecede ekmekleri pişiriyorum. Gördüğünüz gibi şahane oldu. İçleri yumuşacık, çıtır çıtır. Ee, çocuklarınızın, sizlerin sandviç yaparken kahvaltınızda kullanabileceğiniz, yiyebileceğiniz harika ekmekler oldular. Ee, tarifimi ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Videonun sonunda kanalıma abone de olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sağlıcakla, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize.